Gece gündüz gibi iki tane farklı yarı. Ee, üzgünüm beraberlik için ama ilk yarıda bence çok rahatlıkla maçı koparabileceğimiz bir performans vardı. Ee, burada tabii bizde eksik olan bir kalite var. Bunu gerçekçi bir şekilde ifade etmek zorundayım. Kalite yüksek olsa bu maç rahatlıkla ilk yarıda bizim lehimize e, maçı koparabilecek hale gelebilirdi. İkinci yarıda bence e, yaptığımız hamleler de hiç etki göstermedi. Oyuncu değişikliklerinden sonra da bence oyun bizim adımıza çok da iyi değil. Birçok kez de geriye gitti. E, ikinci yarıdan hiç memnun değilim. Yani bizim öncelikli bazı mevkilerimiz var. Onlardan bir tanesi santrafor değil. E, bunu söyleyebilirim. Ben e, geldiğim günden beri bizden önce çok fazla şans bulmayan oyunculardan performans alma konusunda e, olumlu işler yaptığımızı düşünüyorum. Tabii ki bu oyuncunun performansının artmasında sadece bizim değil, oyuncunun da istemesi ve oyuncunun motive olması da bence yüzde altmış, yüzde yetmiş daha etkin. E, ben elimdeki oyuncu grubunun iyi bir oyuncu grubu olduğunu e, tekrar yenileyim. Bir kere enerjisi iyi bir oyuncu grubu var. Ama e, yani öncelikli mevki olarak santraforu e, söylemem doğru olmaz. Ben saha zeminini e, çok kötü buluyorum. Futbola elverişli bulmuyorum. Başkente, yani burada mutlaka stat görevlileri elinden geldiğince her şeyi yapıyorlardır. Onların da e, emeklerini burada sanki eleştiriyormuşum gibi e, durum olsun istemem. Herkes çalışıyor mutlaka ama e, zeminimiz çok kötü. Burada hem Gençler Birliği maç oynuyor, ertesi gün biz oynuyoruz. Geçen biz burada dört tane maç üst üste oynadık. Yani e, bu zeminle e, ister istemez e, boğuşmak zorunda kalan bir oyuncu grubu var. Kim oynarsa oynasın. Yani yirmi iki tane oyuncu bununla boğuşuyor. E, Türkiye'de statlarımız güzel. Devletimiz bu anlamda çok büyük destek veriyor. Ama ve lakin sahanın, sahanın zemini her şeyden çok daha değerli ve önemlidir. E, bence zeminlerimiz Türkiye'de felaket derecede kötü. iki üç tane büyük takıma, bir iki tane takım dışında. Kendi şahsi fikrim böyle.
Hocam atılan bir gol var. E, VAR'dan döndü ve sayılmadı. Pozisyonu mutlaka izlemişsinizdir.
Offside olduğunu düşünmüyorum.
Net değil.
Offside olduğunu düşünmüyorum.
Peki golü vermedi diye söylüyorsun.
Yani şimdi biz tabii e, burada net konuşmak dışında başka bir şey söyleyemem. Ben e, son maçımızda burada bir hakemimizin yaşamış olduğu bir ne yazık ki olay var hepimizi üzen. Onun üstüne hakemlerin performansıyla alakalı bir şey söylemem ama net bir goldü bence. Offside falan yok orada. Yani bizim adımıza kolay bir süreç yok açıkçası yani. Biz şu an yaşadığımız süreç herkesce malum. Oyuncuyu motive etmek, kulübün e, İçinden geçtiği süreç, Sayın Başkanımızın bulunduğu durum, bunlar bizim için tabii ki bir e, açıkçası e, kolay durumlar değil. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ben kendi tarafımdan bakarsam, olum, yani olumlu tarafı olarak bakabilirsem, ben sahada kalmak için, Ankaragücü'nü sahada güçlü kılmak için elimden gelen her şeyi e, yapmaya çalışacağım. Oyuncu grubumda e, başkanının hapiste olduğunu bilerek, bu kulübün zor bir süreçten geçtiğini bilerek kim mücadele ediyorsa benle beraber, bu kulüple beraber e, yol yürümeye devam edecek. E, burada ben, sen, o düşünecek halimiz yok kendi kulübüm adına. Oyuncu grubunda kim böyle hissediyorsa bizle beraber olacak. E, ben böyle bakıyorum. Burada o yüzden varım. Takımıma, camiama e, yakışacak bir şekilde bu süreci en doğru şekilde yönetecek e, tecrübeye sahip olduğumu düşünüyorum. Ama e, tabii ki gönül ister skorlar da bunu desteklesin. E, bundan dolayı da sadece e, üzgün olduğumu belirtmek isterim. Ama Türk futbolunun geldiği noktada e, her Türk futboluna emek vermiş. Ben on üç yaşından beri ailesinden ayrı, kırk üç yaşındayım bugün. otuz senedir kendimce emeğim var e, bu işte. Gelinen süreçte e, üzgün olmamak elde değil. Bunu da e, söyleyeyim. Şimdi son dört maçın e, birini kazandık, üçünde berabere kaldık. Yenilmemek önemli, değerli buluyorum. Ama ben e, hepinizin aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Biz dörtte dört de yapabilirdik. Yani, yani şimdi dörtte dört de yapabilirdik. Şimdi böyle bakarsak bu bizim avantajı, yani e, özür dilerim, pozitif tarafından e, yaklaşırsak böyle de bakabiliriz. Dört maçı da e, hiçbirini kaybetmezdik. Yani beraberlik bizim için e, kaybettiğimiz ikişer puan olarak hanelere yazılmış diye düşünüyorum son üç maç için. Bu maçın ikinci yarısını dahil etmiyorum buna. Ama genel hatlarıyla dört maçı da kazansaydık hiç kimse hiçbir şey söylemezdi. Bence hak ettiğimiz e, biz burada e, on iki puanla yolumuza devam ederdik. Ne yazık ki buradan altı puanla e, yolumuza devam ediyoruz.